Evet arkadaşlar, bugün çok üzgünüm. Arkadaşlar, şu anda ben yaratıcıyım. Neden yaratıcıyım diye soruyorsanız. Arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla kapattım. Arkadaşlar, köye Galactus saldırdı arkadaşlar. Çok uzun video yaptım diye onu short, shorts veya short videosu yapacağım. Arkadaşlar gidin izleyin. Arkadaşlar evimi falan yok etti bildiğiniz. Burası benim evimdi arkadaşlar. Evim yok oldu. Baya güçlü güçlü. Nasıl savaştık arkadaşlar. Short ve short shorts videonun ne olduğunu bilmiyorsanız YouTube'a falan sorursunuz. Arkadaşlar gidin shorts videoma bakın. İlk attığım videoya bakın arkadaşlar, görürsünüz. Çok üzüleceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yeni mecbur yeni seri yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ne seri yapacağımı bugün söylerim. Ama arkadaşlar burada bayağı kapıştık. Evimdeki her şey gitti arkadaşlar. Düşünebileceğiniz her şey gitti. O kadar emek hepsi gitti. Bir dakika, şurada son kere savaştık. Şu aşağı ineyim. Aşağı öldürdüm. Böyle envanterinden bir şeye düştü. Ama almayacağım. İstemiyorum artık. Kahraman Adası'nın sonu da böyleymiş arkadaşlar. Arkadaşlar o sırada size şey göstereyim. Arkadaşlar canlı hayattayken alabildiğim her şeyi aldım. Ama arkadaşlar bakın arkadaşlar. Bu yaratıcılıkta mod böyleymiş arkadaşlar. Güzel şeyler var. Ha, arkadaşlar Spider-Man varmış. Spider-Man'ın özel güçleri varmış. Arkadaşlar bu Thor'un şeyleri göstereyim hemen. Ne oluyor? Arkadaşlar bakın. Ne demiş? Ne demiş? You're not worthy. Arkadaşlar ona ben öldürdüm şeyi. O yüzden bana kızıyorlar. Evet, onun elçisi arkadaşlar. Elçisini öldüremedim. Uzay şeyle bir şey kaykay gibi bir şey bindi. Uçtu gitti. Onu da bugün elime geçireceğim. Onu da Galactus gibi öldüreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar onun kaykanı da göstereyim. Kaykanı da size göstereyim. Kaykayı ve kendisini. Nerede? Evet arkadaşlar bak. Bu. Tahminen burasında bu vardı arkadaşlar. Buydu. Arkadaşlar işte kaykay da buydu arkadaşlar. Kaykay da aynı. Arkadaşlar buydu. Geldi bir şeyler söyledi. Göke doğru uçtu. Göklere doğru uçtu arkadaşlar. Şöyle mesela uçtu. Arkadaşlar elimden kaçırdım. Az önce bana ne yazdı? Bakın arkadaşlar ne yazmış? Arkadaşlar size fısıldıyor. Aa, bana bir de fısıldıyor arkadaşlar. You are not worthy. Arkadaşlar öldürdüm ya. Hadi yazayım.
Bekle sen. Böyle lazım belki görürsen. Arkadaşlar belki görür. Bekle sen Galactus'un elçisi. Senin de Galactus gibi işini bitireceğim. Arkadaşlar bir de Galactus bana bir tane bundan. Arkadaşlar bunu kullanmadım iyi ki. Bir de bundan verdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben buna sağ tıkladım. Sağ tıklayınca gökten e, Galactus'un elçisi geldi. Öldürüp kaçtı. Arkadaşlar şimdi bir daha çağıracağım. Bu sefer arkadaşlar kill çekeceğim. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Bir saniye. Gel bakalım Galactus'un elçisi. Arkadaşlar geldi. Gel bakalım elime düştü. Ne söylüyor? Bana ne diyor arkadaşlar? Aa, arkadaşlar aynısını dedi bakın. O vurmuyor. Bu yaratıcı. Dur dur. Kaçtı. Bak arkadaşlar Galactus çağırdı yine. Şimdi gökten Galactus geliyor. Evet geliyor. Gel buraya Galactus. İşini bitireceğim seni. Şimdi çarptır bakalım yıldırımı. Baba arkadaşlar bir de oyunumu çıkartıyor. Şimdi sen görürsün Galactus. Arkadaşlar bakın. Kill Gmail E yazınca al sana. Şimdi patla bakalım. Patla bakalım. Patlıyor. Başına böyle patlattım seni. Lan eşyalar nereye düştü? Arkadaşlar eşyalar, eşyalar yine buraya düştü. Arkadaşlar yeni seriye başlayacağım. Arkadaşlar yeni serinin videosunu da çekeceğim. Arkadaşlar bir de buna büyü gelmiş. Aa, arkadaşlar bunu atabiliyorum. Çok pis şeyler söylüyor herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar mod bence güzel arkadaşlar, bence mod. Arkadaşlar pardon da bu niye böyle? Aa bu da aynısı oldu. Evet bu da aynısı oldu. Bir diğerine bakalım. Arkadaşlar bakın ne dedi? You are not hayır. Arkadaşlar bakın neler neler söylemiş bana. Neler neler.
Aksi yıldırımları o çarptırıyor biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz öğrenin. Ben de eşyalarını da istemiyorum. Seni de istemiyorum Galactus. Bu ne işe yarıyor? Ne diyor? Speed dedim. yirmi dedim. Ne oluyor? Bir daha mı Galactus gelecek? İşte limit dedim. Bu sefer on sekiz dedim. Bir şey olmadı. Çalışmıyormuş. Bakın geliyor mu? At şunu. İstemiyorum. Hatta senin zırhını da istemiyorum. Elçin falan değilim ben senin. Bak bunun elçisi falan olmayın arkadaşlar ya. Nerede o yıldırım? Direkt ateş yüküyle yak gitsin. Yakamıyorum ki. Ben ne yapıyorum? Lavla yakıyorum arkadaşlar. İstemiyorum seni Galactus. Anla beni. Abi buraya niye su atmıyor? Olmuyor. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar bir yeni seri gelecek. Arkadaşlar bir de bu videonun devamı. Yani ilk baştaki hali arkadaşlar. Arkadaşlar burada da Galactus şeye dönüşmüş. Siyah adam. Arkadaşlar devamı. Arkadaşlar short videoma bakın. Shorts videoma bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay.